Kremalı mantar çorbası yapıyorum arkadaşlar. 3 yemek kaşığı tereyağımı erittim. 4 yemek kaşığı unumu koydum. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da kimyon koyuyorum. Unumun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unu kokusu çıkana kadar kavurdum. Üzerine mantarlarını ekliyorum. Suyunu salana kadar bunları da kavuruyorum. Mantarlarım suyunu saldı. Üzerine yavaş yavaş suyumu ekliyorum, kaynar suyumu. Açtıktan sonra bir paket krema ekleyeceğim. Suyla güzelce açtıktan sonra içine bir paket krema boşaltıyorum. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz atıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Karıştırmayı bırakıyorum. 5 dakika kısık ayara alıp bu şekilde kaynatıyorum. Çorbam hazır oluyor.